Yükselir mi bilmem.
Onu satayım. Ben nerelere gidiyorum? Silah.
Daha beni bekleyin oğlum.
Silah lazım acilinden. Bunu niye aldım ki?
Ben de alıyorum. Peşimden gelin.
Aa, geliyorum, BBS'm var, içlerinden geçeceğim.
Bana versene DVS'yi, sana normal pompalı vereyim.
Normal pompalım da var.
En sevdiğim beleşleş.
Geliyorum, bekle.
Beklemek hiç bana göre değil yeğenim.
Vurdurma kendini oralarda.
Gidiyorum.
Yelek bulamadım ya.
Ben de.
Bende var bir.
Adam olana çok.
Ben de 2 buldum galiba.
Biz niye buradan hiç loot alamadık? Sus lan.
O kelleyi alırlar.
Ulan pompalıya bile şey takmışım, susturucu. Felakete.
Kim o lan? Sen mi sıktın?
Ben.
Ay senin şoförlüğüne.
Nasıl düzelttim ama?
<laughs> Ağırlık yapıyor demek ki.
<laughs>
Attı yakın.
Allah Allah, gerçekten mi? Bırakın lan, ben bakacağım, yeleğim bile yok.
Bende bir var oğlum, yarı. Sen yalanın bassın.
Bende hiç yok, sen iyisin yine. Hadi lan.
Git git.
Sağa git sağa.
Oğlum git.
Dur de.
Dur.
Gel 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 düz topla, gel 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 gel. Gel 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 gel. Araba gel gel. Araba gelmesini istiyorum şu anda. Şurada bir yamyamlığımı geliştirmeyebilir miyim?
Al.
Yamyamlığımı araba.
Nerede?
Geldi adamlar.
Arabayı patlatın arabayı. Adam orada. Beni tutun, beni tutun. Helal lan sana.
Bunun geri kalanı nerede? O beni vurun diye çıktı dışarı.
Motor geldi. Onda bir şey var mı?
Mini vardı, aldım.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Ver be, ver be Kar98.
Araba araba solda araba. Solda araba jip gidiyor.
İşaret.
Geliyor.
Gitti mi?
Oyun oraya.
Yukarıdan sıkıyorlar. Yukarıdaki bagiller sıkıyor, gitmeyin.
Geri döndüm. Yukarı oynayalım, mermi almam lazım. Oraya gelecek sıra. Bir kişi miymiş bu başkan?
Araba geliyor, buggy geliyor, buggy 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 buggy.
Bunda 556 var isteyebildiğiniz kadar.
Geleceğim. Şunu bir yiyeyim de.
Geliyorum. Ben ne?
Aldılar drop'u, gidiyorlar.
Almışlar mı?
Aldılar gidiyorlar önümde. Adamlar tüydü. Araç burada. Mı yok lan. O mu?
Jeep miydi?
Ama default mu?
Yok lan, ne default'u, girmiş işte.
Çok burada araba.
Enemies ahead!
Kapılar da açık.
Neyse bin araç bin. Şu alttaki şeye gidelim de oradan oraya geçeriz.
Araba geliyor. Aa orada da dur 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 dur.
O siktir.
Bir baygın.
Sis at, sis, sis at.
Arabayı patlatırsa var ya sıçtık.
Sesin yok mu?
O onu kaldırıyor şu anda.
Sisin yok mu? At bir tane.
Ben geri kaçıyorum.
Burada adam kaldır.
O neydi la?
Hadi patla artık piç sis ya.
Normal pub. Benim sık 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 sık.
Sakin, bir gitti. İşte yani yaptığımız yanlış. Orada durmayacaktık.
İki tane yeri düşmedi lan, ona iki tane vurdum Enes.
Düşürdüm. Orada durmasaydık iyiydi.
Yaklaşalım mı sağdan?
Yaklaşalım.
Yaklaşalım ya.
Lan da bu tarafta zaten.
İki kişi adamlar başkan.
Ben 3 gördüm yanlış görmediysem.
Bom.
Arabayı aldılar. Jipi aldılar, kaçıyorlar yeni.
Göt korkusu her şeyi yaptırıyor adamlara.
Arkadan gittiler. Aşağıdaki evlere mi gitmişler yoksa?
Zannetmiyorum ama bakalım yine de dolu olabilir.
İleride bir drop var.
Adam.
Adam burada. Bir adam burada. Sağdakini mi bayılttı sen Enes?
İkisi de tamam.
Sol.
O da tamam. Ama bayıldılar, hala ölmediler.
Adam var.
İçeride içeride.
Temiz.
Şu drop'u almışlar mıdır lan, bir yeleğimizi tazelesek.
Almışlardı da bakalım gene.
I need a side scope.
Oo. Geliyorum başkan. Şey al, kavral bir yere. Vurdurma, vurdurma kendini, az canım var. Gördüm.
Bomba atabilir. İkisi de burada. İkisi de burada.
Birini gördüm. Diğeri nerede? Biri tamam.
Tamam, diğeri de sağda.
Sağda sağda. En sağda.
Sağdaki. Af yokmuş. Duydun mu kanka?
Affetme.